Evet arkadaşlar, Tabulu Yorum'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün e, Yes T V'nin iki değerli sunucusu Samet ve Anıl var. Anıl, Samet hoş geldiniz. E, misafirsiniz diye çok iyi davranmayacağız.
Hoş geldin.
Çünkü bu yarışma <laughs> iki tarafın sorularını da biz hazırladık Ufuk'la. İkinizin de bir bilgisi yok. Onun için güzel bir yarışma olsun, keyifli bir yarışma olsun. Şimdiden başarılar diliyorum. Hiç izlemeyen varsa tekrar genel kuralları hatırlatalım. Trabzonspor'da iki bin yılından itibaren oynamış futbolcuları tabulu yani yasak kelimeleri kullanmadan anlatmaya çalışıyoruz. Bunu anlatırken de çok e, ince detaylara girebilerek e, o kelimeleri kullanmadan nasıl isterseniz anlatabilirsiniz. Tabu kelimenin dışında sabit olarak futbolcuların mevkisini, numarasını, oynadığı yılı yani rakamla ilgili genel bilgileri vermiyoruz. Bunun dışındaki kelimeleri kullanmak serbest. İki kere anlatacak birisi, onu hanginiz anlatacağınız son elde karar veririz. Önce Caner'le başlayayım o zaman. Gönderdim.
Tabii tabii dönebilirsin.
Ee, beş saniyemiz var.
Dönebilirsin. İstediğin yerden de başlayabilirsin.
bir, iki, üç, dört, beş ve başlıyorum.
Şampiyonluğumuzun çalındığı sene
Evet. iki bin on iki bin on bir.
e, Dulika değil, Giray değil.
Efendim? Anlamadım.
Giray değil kim?
E, Egemen.
E, ecnebi olanı
E, Song. Yok lan ne Song?
şampiyonluk senesi.
Song önceki seneydi. Kimdi lan hatırlamıyorum.
Adrian Mierzejewski'nin vatandaşı.
Glowacki.
Tamam. Biz şike sezonundan sonra nereye katıldık?
O, e, Şampiyonlar Ligi.
Ee, orada bir tane maç kazandık.
E, Inter.
Nasıl oldu bu?
E, şey Celuska.
Doğru. Ee, en eski minzilerden birini soruyorum sana. Bu işlerin babası, ilk çıkan büyük yıldız adayı.
Mustafa Yumru. Yusuf Erdoğan.
Yıldız varmış, geçtim.
Evet.
Oflu Hoca'nın bilmem nesi filminde rol aldı bu.
Allah. Pas.
Yavru değil.
E, Yumru.
Ay, olması lazım.
Mustafa Yumru.
Olması lazım orada.
Ha.
Ya o da varmış ya.
<laughs> Çok güzel.
Oflu Hoca'dan bilecektin oğlum onu.
Bir şey izlemedim galiba ben onu.
Ee, geliyorum Fenerbahçe Beşiktaş diğeri.
Galatasaray.
Ee, oradan bize gelmişti. Ee, şampiyonluk senesinin oyuncularından birisi. Yedeğin yedeğiydi böyle.
Dedim ya.
Barış Özbek mi? Değil. O daha önceydi galiba.
Bitti. Bitti süre.
Evet, ilk turda Anıl anlattı, Samet bilmeye çalıştı. beş futbolcudan sadece ikisini bilebildiler. Başlangıç için normal bir performans. Şimdi Cihan'la karşı takıma geçiyoruz. Cihan hazır mısın? Yavaştan gönderiyorum.
Hazırım. Gönder gelsin abi.
Gönderdim. Başladım.
İnönü Stadı'nda kim oynuyor?
Beşiktaş.
Tamam. Ee, bu maçta hani ee, bir dakika bir dakika.
Çale.
Bedo nerede oturuyor?
Ümraniye.
Şu anda orada oynuyor.
Hasan Batuhan Artarslan.
Ha?
Hasan Batuhan Artarslan.
Evet. Ee, şu an Samsunspor'a transfer oldu. Bu hafta son dakika gol attı. Ee, aynen aynen.
Samsunspor'a transfer oldu. Gökhan Karadeniz. Gökhan Karadeniz.
Ya hayır be. Bu böyle ulan her şeyi de koymuşlar. Nasıl söyleyeyim?
Pas yap, pas yap. Hiç Samsun'la ilgili şu an aklımda bir şey yok.
Hayır hayır. Tamam, UEFA Kupası'nı kim aldı?
Galatasaray.
Tamam, oradan gitti. Daha, daha önce oynadı orada.
Yok yok şu an hiç aklımda bir şey yok. Geç.
Ya ne?
Geç abi. Sonra döneriz kalırsa.
Tamam, bu eee, Ziya Doğanlı sene.
Yasin Öztekin bir önceki soru. Aklıma geldi.
Evet. Ziya Doğanlı
Yok öyle.
Doğru.
sene.
Tamam.
Eee, Tolga Erdinç, Volkan Emrah, arka beşli. Diğeri kim?
Volkan Erdinç. Petkovic.
Evet. Eee, bu en son Muharrem abi miydi? Bir yayın için bağladık ya birini.
Evet, evet, evet.
Ee, burada e, kim dedi? Diko falan dedik ya. Diko ne oynuyor?
Tamam. Forvet oynuyor.
Tamam, öbürü kim?
Muhammed Demir.
Evet.
Hayda.
Ee,
Bitti.
Abi şike olabilir mi? Sadece soruyorum. Yanlış anlama olmasın.
<laughs>
Yasin Öztekin sayılmaz abi.
Hadi. Hadi hanım.
Oğlum pas dedin, o geçti
Yasin'e
Adam utancından gitti ya.
artık.
Şike itirafı resmen.
Yok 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 şu an. Öldü mü ne yaptı?
Allah çarptı oğlum. Siz ne zaman hile yapsanız böyle olur işte.
evet, e, rakip takım Öner ve Cihan dört tane bildiler. beş futbolcunun dördünü bildiler ve avantajlı duruma geçtiler. Şimdi ikinci tura geçeceğiz. Samet'e göndereceğim soruları. Samet hazır ol. Gönderiyorum. Gönderdim. Sana düştü. beş saniyen var. Düzelt.
Baş... Bir dakika dur.
Başladım.
Ee, şey e, <laughs> hepsini de koymuşlar. Geçenlerde bir Süper Lig takımına ilk maçında son dakikada gol attı. Bizde oynamış eski bir arkadaş. Bize bir yerden geldi. Ee,
Müthiş bilgi.
Trabzon'da doğmamış yani.
Hey, e, Avrupa yakasındaki takımlar
Rodallega, Beşiktaş, Galatasaray,
Galatasaray. E, Galatasaray maçlarında e, hep gündem olurdu bizdeyken.
Yusuf Erdoğan, Medyani,
Yok. Yok yok Galatasaray'a böyle bir düşman bir tavrı vardı. Mizi değil.
Galatasaray'a düşman bizden.
E, şu pastırmacı şu an pastırmacılarda oynuyor.
Bence geç geçe takılma. Vakit şey olmasın.
Kayseri'de.
Evet.
Umut Bulut mu?
Hayır hayır yeni geldi.
Galatasaray'da diyorsun.
Daha önce de Mevlana Spor'daydı.
O da Malatya'da zaten.
Pas.
Ay, Uğur Demirok.
Doğru.
Evet, devam, doğru.
Ee, şeyden aldık. Ee, biz seninle geçen sene bir yere indik ya uçakla.
Hollanda.
Uçakla oraya mı indik? Diğeri lan.
Belçika'ya.
Ha.
Belçika.
O, oranın vatandaşı e, siyahi bir arkadaşımız.
Tamam.
Saçları rastalı falan. Çılgın bir şey.
Londonga, Kavanda,
Saç var, saç var, saç var, saç var, saç var.
Kavanda doğru. Adem abi getirmişti ya bize.
Suk, Bero,
Yok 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 iyi olanı. İyi çıkmıştı. Sonra da bizden gitti. İstanbul'a gitti.
Mehmet Ekici,
Doğru.
Devam et.
Gidelim, bir şey yokmuş gibi.
Bacaklarda da çıkıyor ya bir hastalık.
Kıl,
Yok yok hastalık şey böyle evet Toyota varis değil ama varis.
Toyota Varis. Tamam. Öbür Varis.
Ee, Dadaş diyarından almıştık ta eskilerde sarışın.
Heh. Löbe.
Sarı var.
Ebesinin ağzı ya. Onu da koymazsın abi, nasıl anlatayım ben?
Evet, misafirlerimiz beş futbolcudan üçünü bildi. En azından performansını biraz daha yükseltmiş oldu. Şimdi e, Öner ve Cihan'a geçiyoruz. İlk tur Cihan anlattı. Şimdi Öner'e geçiyorum. Öner, hazır mısın?
Ee, hazırım abi. Gönder.
Biraz e, yazılar şey olabilir. Ona göre hazırlığını yap. beş saniye veriyorum zaten. beş saniyede başlatacağım.
Tamam.
Geldi.
Dur bir döndüreyim, bir döndürüyorum.
Başlıyorum.
Bir döndüreyim abi. Tamam.
Başladım.
Tamam abi. Ee, abi bir tane gazeteci bir soru sordu bu hafta. Kime?
Bakasetas.
Tamam. Onun memleketinden.
Bizde mi oynadı?
Bize tabii tabii onun memleketinden.
Şey, al Papadopoulos.
Zaten biz de oynayanları konuşuyoruz.
Papadopoulos. Evet. Aynen öyle. Ee, Kangal Kangal e, hangi tamam şu an oranın e, golcüsü.
Sivas. Yatabare.
Evet, aynen öyle. Bu kim biliyor musun abi? Ee, şu, böyle bunun e, yeleli yeleli şeyleri var. Yeleli saçları var. Ee, şu an te- televizyonlarda da çok görüyoruz. Dijital ortamlarda çok görüyoruz. Kim bu?
Song mu?
Dijital ortamlarda Türk, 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 Türk ya.
Erdal Hoş.
Yele, yeleli saçları var.
Aslan belgesel.
Erman, Erman Özgür mü?
Evet, evet, Türk. Aynen. Aynen öyle. Evet, evet. Geçtim abi. Bu kim biliyor musun? Bu bizden sonra Manisa'ya falan gitti. Bunun da böyle e, şey saçları böyle değişikti. E, Ziya Hocam zamanında falan oynuyordu. Ziya Hocam zamanında. Konyaspor'a da golü vardı. Konyaspor'a da golü vardı. Geçtim bunu. E, Selamun aleyküm.
Ceyhun Gülselam.
Aynen öyle. <chuckles> Geçtim şeye şimdi. Ee, yeleli saçlar.
Bitti. Bitti süreniz.
Abi ne yeleli saçmış. Herkes yeleli mi bütün kartlarda ya?
Burada da dört tane bildi Cihan Öner ikilisi.
Biz biraz takılırız.
Şimdi son tura geçiyoruz. Burada hanginiz anlatmak istiyor? Bu önemli bir tercih. Şimdi gönderiyorum. Anıl'a göndereceğim. Ben gönderdim. Sen hazırlığını yap, başlarsın.
İyi kartı yalayıp yuttu şu an ha.
Yok.
Ezberlediysen başlayalım.
Gör, görmüyorum diye.
<laughs> Ez-
Yok. Vallahi yeminle yok. Çevirmeyi arıyorum.
Başlıyorum.
Sezon, başlıyor muyuz?
Hı hı.
Sezon başındaki hoca
E, Newton.
o ekipten bir tek bu hoca olmadı.
Hangi ekipten lan bilmiyorum.
Newton oldu.
Muzaffer Bilazer.
Eben
Kimden anlamadım. Geç.
Uğurcanlar kimin elinde yetişiyor?
Alper Boğuşlu. Eskisi. Şu ankini bilmiyorum. Ha, Metin Aktaş ya. Metin Aktaş tamam.
Tamam. Heh.
Oğlum.
Barış, Barış Memiş'ten bahsetmiştim. Barış Memiş'ten sonra asıl büyük buydu ama olmadı.
Evet. Yusuf Erdoğan. Ee,
Hatta yok, Barış Memiş'ten eski bu ya, özür dilerim. Barış Memiş'ten de eski. Yattı Analar döneminden.
Ergin Keleş.
Gen- gençten de olmadı.
Bence
Kocaeli'ye gitti, olmadı. Birçok illegal olay sebebiyle futbol hayatı sona erdi genç yaşta.
Anladım.
Miraç, Regaip, bunlar ne?
Türüt. Kandil. Alişan Kandil.
<chuckles> Çok güzel anlattı. <laughs>
<laughs> Türüt.
Ee, kuzularımız, neyli kuzularımız? Askerlerimiz.
Kınalı. Kınalı.
Ne kanalı?
Selahattin Kınalı.
Tamam. Ee, saçım çok fazla. Bunların hepsini kesersem ne olur?
Dazlak, Kel.
Tamam. Kel. Ee, bir organımı çatırt, ne yaptım?
Kırdım.
He. Kırılan bir kel. Trabzonspor'da oynadı. Kafası kel, bir yerleri kırıldı. Efsane. Avrupa yakasındaki bir takımla oynarken küçük değil.
Hamdi Aslan.
Kıranı söyle. Kıranı söyle,
Küçük.
Adam
Yok lan o kel miydi?
kıranı.
bütün kelimeleri söyletti.
Hatırlamıyorum.
Küçük değil diyor. Ne?
Küçük değil.
Ha, Orhan Çıkrık.
Küçük değil. Küçük değilse nedir?
<laughs> Küçük Orhan.
Büyük.
Ha, büyük. Ulan adam büyük, kel ve bir yerleri kırılmış yani daha.
Kel.
Kim lan?
Nasıl anlatılabilir? Firavundan mı gideyim?
<laughs> Bitti, bitti.
Aynen.
<laughs>
P.
Neyse bitti zaten süre.
Evet, son elde Anıl anlatmaya çalıştı, Samet bilmeye çalıştı ama netice olarak üç tane bilebildiler ve şu an sekiz sekize geldi durum. Bir beş futbolcu daha anlatacak Öner Cihan ikilisi. Bir futbolcu bilmeleri halinde günün kazananı olacaklar. Tabii averaj da önemli. Onun için sonuna kadar gideceklerdir. Ben şimdi hanginize göndereyim? Cihan mı, Öner mi?
Fark etmez abi.
Sana yolluyorum o zaman.
Tamam. Sıkıntı yok.
Yolladım. Sana düştü. bir, iki, üç başlattım.
Ee, bu kim biliyor musun? Ee, bunu nasıl anlatayım sana? Ee, Alanzinho'nun memleketlisi, tamam mı? Halilhodzic zam- zamanında, Halilhodzic zamanında vardı.
Tamam.
Ee, o şey, adı nedir? Uğurcan'ın oynadığı pozisyon.
Ha bayağı yani evet o pek olmadı da.
Onu söylemesen daha iyi. Yani onu söylemeseydin iyiydi.
Oğlum onu söylerim ya.
Bunu geçelim bence. Ya ama
Tamam geçtim.
Tamam geç.
mevkiye giriyor.
Tamam
üç
Geç bunu evet.
abi.
puan silindi, devam.
Tamam tamam tamam.
Ge-
Geçtim bunu. Bakasetas nereden aldık?
Alanyaspor.
Tamam. E, hocası.
Çağdaş Atan.
E, bu bizim e, kanalımızın da sağlam takipçisi Kambur soyadlı e, arkadaşımız kim bizim?
Barış Burak.
Aynen öyle. İşte onun e, olduğu memleketlerden.
Kore'den mi?
Evet. Hı hı. Koreli.
Li Yang.
Evet, aynen öyle. Kanki bu kim biliyor musun? Ee, <chuckles> e, bu e, biz bununla e, pandemi öncesinde de her gün beraberdik. dokuz beş mesaimiz olması sebebiyle. dokuz beş, dokuz beş mesaide biz
Nasıl ya? İş.
Heh, evet. Ben hani kimle yapıyorum dokuz beş mesaiyi? Benim yanımda oturuyor.
Ufuli.
Aynen.
Ufuk Bayraktar.
Aynen öyle. Kanki bu kim biliyor musun? Ee, Türkiye Kupası'nı aldılar bunlar. Mustafa Yumlu falan da oynuyordu. Kimde oynuyordu Mustafa Yumlu?
Akhisar'da mı?
Aynen. Oranın e, hayda.
Zaman doldu. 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 Bitti.
Tamam.
Bitti mi şimdi?
Şu an bitti.
Bitti bitti.
Son turda da üç bildiler.
Üç bildik.
on bir sekiz olarak günü tamamladık. Ağzınıza sağlık.
Tebrikler.
Bence güzel bir oyun oldu.
Kötüyken kazanmak istemezdik. Bu bizi farklı bir rehavete sokabilirdi. Ee, kötü oynadık, kaybettik. Gerekli dersleri çıkaracağız. Ee, hatalarımızı analiz edeceğiz. Ee, bu akşam güzel bir uyuyacağız.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Bu akşam güzel bir uyuyacağız. Şimdi bunu düşünmeyeceğiz ama yarın sabahtan itibaren e, gerekirse Yes Quiz'e bir hafta ara veririz. Gereken neyse yapılır. E, Maç Kolik'ten iki binden itibaren bütün topçuları tek tek çalışırız. Hepsi kime nereye gidiyor?
Sen büyük ihtimal onun Excel'ini dökeceksin gibime geliyor.
Nereden gelir?
Sende var öyle huy. <laughs>
Ee, öyle bir şey yok. Teslim olmak yok. Son ana kadar mücadelemizi vereceğiz. Rakiplerimizin puan kaybetmesini bekleyeceğiz.
Aynen öyle.
Şimdiden biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Bence gayet güzeldi.
Aynen aynen.
Tutukluk normal. Yani olabilir. Bir dahaki şeylerde farkınızı, çünkü biz aramızda da konuşurken en etkili olacak ekip sizi düşündük.
Sanki Samet'te biraz geçmiş Ufuk gibi. Geçmişe yönelik hatırlamada biraz sıkıntı çekiyor ama Ufuk'ta da var o.
Evet, evet.
Bende de yaş itibariyle çok net değil bazı yıllar. Onun için yine en şanslı Öner Cihan ve Hasan Yunus ikilisi gibi geliyor.
Abi kırk yaşında adamları rakip diye koymuşsun karşımıza.
Bakalım. <laughs> Bunlar biraz güçlü oldular gibi.
<laughs> Fener benden bir yaş var ya. <chuckles>
Neyse, gerekeni yapıp bunları da indireceğiz yukarıdan.
Revanş.
Şimdiden ağzınıza sağlık önümüzdeki turlar için de.
Yavaş indir. Yavaş indir kardeşim.
Teşekkür ederiz. Çünkü bölümümüzün sonuna geldik. Videolarımızı beğenip abone olursanız mutlu oluruz. E, formatın devamı da gelecek. Daha farklı konuklarla da devam edeceğiz.